Selamun aleyküm arkadaşlar. Gene bir hafta sonu, hayırlı hafta sonları dilerim hepinize. Evet, bugün şu geçen hafta attığımız takımı göstereceğim. Şu anda herhangi bir kavga vesaire yok. Kuşlarda dişi yumurtasını yapmış. İlk yumurtasını bu sabah yumurtlamıştı zaten. Onları da hemen yuvasını size göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım. Biraz şu şekilde. Dişi zaten yumurtayı içine gömmüş. Düşündüğüm gibi olmuş. Çünkü bir önceki yuvada da, yuva yapmasında da aynı şeyi yapmıştı. Dişi yumurtayı gömmüş içine. Yumurta nerede? Şöyle bir yoklayalım. O yumurta tam burada. Şu köşede. Yumurtayı yuvanın içine gömmüş arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Şurada. Yumurtayı yuvanın içine gömmüş. Bunu yapmasının sebebi de arkadaşlar, normalde her kuş bunu yapmaz. Ben de şöyle üstünü kapatayım. Bunu her kuş yapmıyor arkadaşlar, yumurta gömme olayını. Bu yırtıcı kuşlardan yumurtalarını saklamanın bir yöntemi kuşlar için. Yumurtayı bu şekilde yuvanın içine gömer. Şu anda bir sorun ifade etmiyor bizim için. Normal bir durum. Çünkü bir önceki ağızda da aynı şeyi yapmıştı bu kuş. Yumurtasını hayvan saklıyor. Yırtıcılardan korunmak için. Bunu ben ne yapacağım? Kuş yaklaşık 3. yumurtayı yaptığı gün, yani 3. gün. Bakın şu anda takımda birbirlerini yemliyorlar. Gayet iyi bir takım oldu bu kuşlar. Birbirlerini kabullendiler artık. Maşallah. Dişinin götünde zaten yumurta var şu anda. Bu kuşlar 3. yumurtayı yapınca bu 3 yumurtayı buradan alacağım. Ampulle güzelce düzelteceğim yuvayı. Ampulle düzelttikten sonra 3 yumurtayı yerine geri koyacağım. Kuşa vereceğim. Kuş kuluçkasına başlayacak bu şekilde arkadaşlar. Şu anda müdahale etmiyorum. Hiçbir şekilde çıkartmıyorum yumurtayı. Bu şekilde kalsın. Problem değil. Şu yuvayı yerine geri takalım. Dişimiz çok şey olmasın. Şöyle yerine takalım. İşte gördüğünüz gibi taktım. Hiç müdahale etmedim. Yumurtayı çıkartmadım. Siz de aynı şekil yumurtayı sakın ellemeyin. Bu şekilde dişleriniz yumurtayı eğer saklıyorsa.
Evet, şu anda takım bu şekilde. Yumurta veriyorum. Yumurtanın özellikle kabuğunu çok kemiriyor, yiyor parçalayıp parçalayıp. Bu da kalamar eksikliğinden, yani kalsiyum eksikliğinden. Önünde ben kalamar kemiği zaten koyuyorum kuşlara. Ama bazı kuşlar yemiyor kalamar kemiğini bilmediği yüzden. Yavruluktan kuşa göstermiyorlar. Yani kuş yavruyken, 2-3 aylıkken kuşa kalamar kemiği mutlaka takın yavru kuşlarınıza. Bunu didikliye didikliye kalamar kemiğinden kalsiyum ihtiyacını karşılayabileceğini kuş bilsin. Kalamar kemiğini kuş yavruyken öğretin mutlaka. Yumurta verebilirsiniz. Yumurtanın kabuğunda da bildiğiniz gibi doğal kalsiyum kaynağı. Kuş bunu da yiyebilir. Zaten yiyor da. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yemi bugün temizledim. Bunları yıkadım hepsini. Taze yem koydum. İçinin tozunu falan temizledim güzelce. Sularını tazeledim zaten. Alttaki çekmeceleri temizledim. Gördüğünüz gibi gayet temiz. Burada yavrularımız var. Buradaki yavrular büyüdü arkadaşlar. Bunlara gene yumurta veriyorum. Elma veriyorum. Kırmızı elma ara ara. Elmayla da besliyor anne. Annemiz de burada. Annemiz çok zayıfladı. Bayağı bir kendini saldı hayvan. Onu da size şöyle göstermek istiyorum. Altını bir. Gel bakayım kızım, gel. Evet. Dişiyi bir yakalayabilsek. Heh. Dişi çok güzel bir dişi arkadaşlar. Altta da yavru var. Göstereceğim onu. Yani şu şekilde çekebilir miyim? Bakalım sizlere. Göstermeye çalışacağım. Kuşun zayıfladığını göstereceğim. Bu yaklaşık ikinci ağız yavru vermesi. Yani kuşta hiç yağ kalmadı arkadaşlar. Kuşta yağ diye bir şey kalmadı. Kuş eridi resmen. Ama sorun değil. Bir az daha yavru alacağım. Ondan sonra bu dişiyi artık bitireceğim. Bu dişiyi bu üstteki erkeğe gene vuracağız. Yavruları büyüsün. Hemen eşe atacağım. Bir ağız daha yavru alacağım. Ondan sonra bitiriyorum zaten üretim sezonunu. Bu dişim de bu ağzı çevirsin. Bir sonraki ağız yavruları daha almayacağım. Bu dişi için de yeter. Bu dişi için de yeter. Bu sezon benim bunlar işimi gördü. Şurada yavrularımı size göstereyim. Yavrularımız gayet sağlıklı. Büyüdüler. Maşallahları var. Gelin bakalım yavrular.
Şöyle gördüğünüz gibi tüylendiler. Güzel büyüdüler bunlar. Hiç ezik kalan yavru kalmadı. En küçük yavru biraz geç çıkmıştı. Öteki kardeşlerinden gerçekten boy farkı olarak çok çok küçüktü. Ama şırıngayla ben takviye yaptım. Aç kalmasın diye. Annesi yeterince besleyemiyordu. Çok küçük olduğu yüzden öteki yavrulardan. Onunla da bir problem kalmadı. Öteki yavrulara yetişti zaten. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir problem yok. Şu kuşu kendime bırakacağım. Bir de şurada altta sarı kardeşi var düz. O kuşu da kendime bırakacağım. Bu iki tepeliyle şu yavruyu göndereceğim. Bunları da elimden çıkartacağım. Yavrular bu şekilde arkadaşlar. Bunları da yerine takalım. Gelin bakalım. Köselerini yerine yerleştirdim. Dişi bu şekilde. Bu arada kuşlarımızı sattık arkadaşlar. Aşağıdaki kırmızı lipogramı gönderdim. Burada kendime bırakacağım dediğim erkeği sattım, gönderdim. Bu dişiyi, ya bu kuşumu zaten kendime bırakacağım dedim. Bunu vermedim. Kesinlikle. Bu kuşum benimle şu anda. Bu kuşu seneye damızlık olarak ayırıyorum. Bakımını şu anda yapıyorum. Dış parazitlerini yaptım. Bit parazit ense damlalarını yaptım kuşların. Banyo vermiştim. Daha demin yıkandı. Kurudu, kurumuş zaten kuş. Yani kuşun durumu bu şekilde. Şimdi bu dişime de banyo suyu vereceğim. Ondan sonra bu takım mama da vereceğim. İlk yumurtasını yaptı zaten ama su bir zarar vermeyecektir. Gene de banyo vereceğim kuşa. Yıkansın, temizlensin. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Kuşları azalttık. Bunları üreteceğim. Bunları çoğaltacağım. Gene aynı şekilde yavrularımı kendime bırakacağım. Buradan gelen kuşların altlarına bakacağım. Ona göre ayıklayacağım zaten. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.